Günaydın. Yalnızca Cem Bora Yıldırım tarafından 2 yıldan fazla bir süredir geliştirilen Once Alive oyunu, Türk oyun sektörüne olan umudumu arttırıyor. Eskiye göre daha fazla Türk yapımı oyununun karşımıza çıktığı bu dönemlerde Sinan Akkol'un kurucu ortağı olduğu Gamedevist'ten bahsetmesek olmaz. Ki kendileri bu oyunun yapım sürecinde seslendirme, yerelleştirme ve yayınlama gibi birçok noktasında yer alıyor. Yerli oyun sektörünün gelişimine katkı sağlayan Gamedevist'e ve diğer yayıncı ve geliştirici stüdyolara teşekkür ediyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda daha fazla güzel yerli oyun görürüz. Teşekkürlerimizi sunduğumuza göre oyuna ve hikayeye geçebiliriz. Hikayeye geçmeden önce oyunun tamamen Türkçe olduğunu ve Steam'den demosunu indirip deneyebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz anda oyun çıkmış olacak. Ayrıca demoda ilerlediğiniz kısımları asıl oyuna aktarabiliyorsunuz. Açıklamadan Steam sayfasına ulaşabilirsiniz. Hayata mola verdiyseniz gerçek hayattan esinlenerek yazılmış hikayeye başlayalım.
Bilinmezliklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. 16 yıl önce dünyanın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Sadece haftalar süren bu kaosta insanlar önce panik oldu. Sonra etrafı yağmaladı ve şehirleri terk etmeye çalışırken öldüler. Bilim virüsün yıkım hızına yetişemedi. İletişim kısa süre içinde kesildi. Sağ kalan olduysa bile dünyanın geri kalanından bir haberdi. Virüs insanların canını almakla kalmadı. Hayvanları da agresifleştirdi. Bu bir tür kuduz gibi ama çok daha gelişmişi. Tüm bunları bu şekilde açıklayabiliyorum. Ne de olsa bilim insanı değilim. Böylelikle doğa hiç olmadığı kadar acımasız bir hale geldi. Uzun zaman sağ kalan biri olduğuna inanmadım. Yıllarca yaptığım geri dönüşü olmayan telsiz çağrılarından ve düzenli olarak yakın şehirlere bıraktığım yanıtsız mesajlardan sonra kardeşimle hayatta kalan son iki insan olduğumuzdan emindim. Daha fazla yanılamazdım.
Jim ve Daniel, iki kardeş. Uzun zamandır hayatta kalan son insanlar olduklarını düşünüyordu. Ta ki kaynak için çıktıkları bir keşifte bu yazıyı görene dek. Eve döndüklerinde küçük kardeş Daniel, abisi Jim'e dışarıda kendileri gibi yaşayan insanların olduğuna inanamadığını söyledikten sonra çıkıp onları bulalım diyor. Ancak abisi Jim bu fikrin çok da mantıklı olmadığını söylüyor. Yaklaşık bir haftalık bir yol olduğunu ve erzaklarının geri dönmek için yeterli olmadığını söylediğinde küçük kardeş Daniel, polyanacılık oynuyormuşçasına dışarıdaki tehlikeyi görmezden gelerek gitmek konusunda ısrar ediyor. Jim hayatta kalmak için her şeye sahip olduklarını ve bir ihtimal uğruna sahip oldukları her şeyden vazgeçmenin mantıklı olmadığını söylüyor. Bu noktada Jim'in gerçekçi düşündüğünü anlayabilirsiniz. Ancak Küçük kardeş Daniel, babalarının orada olabileceğini söylediğinde anlıyoruz ki Daniel'ın tek derdi yeni insanlar bulmak değil. Asıl isteği babasını bulmak. Ancak Jim babasının yaptıklarından dolayı onu sevmediği için Daniel bunu açıkça dile getiremiyor. Bunun yerine yıllardır hayalini kurduğumuz şey buydu diye abisini ikna etmeye çalışıyor. Ardından Jim babasının çoktan öldüğünü söylediğinde Daniel neden hayatta kaldıklarını tekrar hatırlatırmış gibi abisine soruyor. Jim ise sıkılgan bir şekilde bu virüse bağışıklıkları olduğu için diye cevap veriyor. Jim de bu doğruysa babalarının da bağışık olduğunu ve hala hayatta olabileceğini söylüyor. Jim bu riski kimse için alamayız dediğinde Daniel eğer babası hayattaysa onu yüzüstü bırakmayacağını söylediğinde Jim babasının öldüğünü ve hak ettiğini bulduğunu söylüyor. Ardından Daniel Jim'e babalarının yerinde annelerinin bu durumda olsaydı farklı düşüneceğini söylediğinde ortalık kızışıyor ve Jim annesi hakkında böyle konuşmaması gerektiğini söylüyor. Anlaşılan Jim annesini babasından daha fazla seviyor. Daniel ise abisinin aksine babasına sevgi ve özlem besliyor. Daha sonra Daniel daha fazla uğraşamam diyor ve tartışma sonlanıyor. Sabah olduğunda Daniel'ın yola çıktığını görüyoruz. Bir ihtimal uğruna onca yıl boyunca sahip olduğu her şeyi riske atıyor. Kardeşini tek başına gönderdiğine pişman olan Jim, kardeşinin peşinden yola koyuluyor. Günler süren yolculuğun ardından nihayet bahsedilen o yeri buluyor. Ancak bir tuhaflık var. Etrafta hiç kimse yok. Ne kapıları kontrol eden güvenlikler ne de kuledeki gözcüler. Gözcü kulesinden içeri girdiğimizde gözcülerden birinin günlüğünü buluyoruz. Günlükteki yazılan en son şey dün yazılmış. Yani gerçekten de birileri burada yaşıyor. Ancak şu ana kadar hiç kimseyi görmemiş olmamız garip. Burası tam bir hayalet kasaba. İnsanların yaşadıkları evleri araştırdığımızda önemli bilgiler elde ediyoruz. İlk girdiğimiz evde ışıkları açmak istediğimizde çalışmadığını fark ediyoruz. Çok garip. Oysa ki yaşamak için çoğu şeye sahipler. Buzdolabının üstünde bir kurallar listesi görüyoruz. Kurallara baktığımızda ise 3 maddenin düzgün yazıldığını ancak bir tanesinin sonradan eklendiğini görüyoruz. Bu madde ise doktorun yaşı hakkında konuşmayın. Ayrıca zamanı geldiğinde kurtuluş gününü kucaklayın diye de bir madde var. Şimdilik bu kurallardan bir şey anlamadan evi araştırmaya devam ediyoruz. Evde bulduğumuz bir günlükte birilerinin daha yeni geldiğini ve burada yaşayabilmeleri için bir sözleşme imzaladıkları yazıyor ve her geçen gün karın tokluğuna daha çok çalıştığı için yazmaya vakit bulamadığı yazıyor. Diğer eve girdiğimizde yaşlı bir çiftin konuştuğu halüsinasyon görüyoruz. Kadının söylediğine göre kurtuluş günlerine bir hafta kalmış. Adam da bu gece rahat uyuyacağını söylüyor. Bu noktada adamın söylediklerinden kurtuluş gününün aslında ölecekleri gün olduğunu anlayabilirsiniz. Kadının söylediğine göre adam kurtuluş gününü 2 yıl erkene çekmiş. Kadınınkiyle aynı güne yani. Rahip de kadına bunun büyük bir fedakarlık olduğunu söylemiş. Anlaşılan rahip dini kullanarak Burada yaşayan insanların beyinlerini yıkıyor. Başka bir eve girdiğimizde küçük bir not buluyoruz. Notta zaman geldi, tarlada buluşalım yazıyor. Ayrıca notu bırakan kişinin adı Raymond. Karakterimizin söylediğine göre babasının adı da Raymond'mış. Belki de bu notu bırakan gerçekten babasıdır. Yola devam ettiğimizde karşımıza bir kilise çıkıyor. Mezarlara baktığımızda ise ölen kişilerin genellikle 57 yaşında öldüğünü görüyoruz. Kiliseye girdiğimizde rahibin bir şeyler anlattığı bir halüsinasyon görüyoruz. Rahip konuşmasını bitireceği sırada bir kadın ayağa kalkıyor ve doktorun 59 yaşında olmasını kabul etmediklerini söylüyor. Herkes 57 yaşında ölürken doktor neden daha fazla yaşıyor diye sorguluyor yani. Rahip ise kadının söylediğine cevap olarak doktor hayatta olmazsa kimse yaşayamaz, onun araştırmalarına muhtacız diyerek kurallar listesine yeni bir madde eklemelerini söylüyor. Bu da listedeki son maddeyi açıklıyor. Kiliseden çıkıp ilerlediğimizde bir kulübenin içinde bir not buluyoruz. Notta bir adamın yararından çok zararı olduğu için intihar edeceği yazıyor. Ayrıca bu yazısını dini terimlerle de süslemiş. Anlayacağınız yaşayanlardan bazıları rahibin söylediklerine fazlasıyla inanıyor. Jeneratör odasına gidip elektriğe ne olduğuna baktığımızda ise birinin elektriği bilerek kestiğini fark ediyoruz. Daha sonra tekrar çalışır hale getiriyor ve yola devam ediyoruz. Diğer eve girdiğimizde daha önce de gördüğümüz nottan tekrar buluyoruz. Anlaşılan bu not bazı evlere gönderilmiş. Raymond her kimse bir şeyler planlıyor. Araştırmaya devam ettiğimizde bu evde bir mühendisin yaşadığını anlıyoruz. Notta yazdığına göre herkesten çok çalışıp herkesle aynı şartları alıyormuş. Kendisi bu durumdan şikayetçi. Anlaşılan bu kasabada komünizm ideolojisi hakim. Evden çıkıp diğer eve gittiğimizde kapı kilitli olduğu için etrafı keşfetmeye devam ediyoruz. Yerin altına doğru inen bu yere girdiğimizde daha önce gördüğümüz yaşlı çiftin ölümünü görüyoruz. Çift öldükten sonra rahibin dedikleri ise burada bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor. Yola devam ettiğimizde karşımıza kapısı şifreli bir yapı çıkıyor. Şifreyi etraftan bulduktan sonra içeri girdiğimizde buranın bir sorgu odası olduğunu görüyoruz. Ardından idarecinin kurtuluş gününü kaçıran birinin bağışıklık sıvısını canlı canlı aldığı bir halüsinasyon görüyoruz. Adam bunu kabul etmese de idareci sözleşmeyi sen imzaladın, orada her şey yazıyordu diyerek işleme devam ediyor. Yola devam ettiğimizde kale gibi olan bu yere giriyoruz. İçerideki notta az önce gördüğümüz adamın bağışıklık sıvısının laboratuvara ulaştığı ve Doktor Seli'nin çalışmaya başladığı yazıyor. Notun devamındaysa adamdan alınan bağışıklık sıvısı iki tane köpeğe enjekte edilmiş ve köpekler iyileşmiş. Masadaki bilgisayara baktığımızda oldukça modern bir ev görüyoruz. İlerlediğimizde insanlara imzalatılan sözleşmeden buluyoruz. Sözleşmede kurallar yazıyor. Dışarı çıktığımızda karakterimiz Jim bugün babasının 57 yaşına gireceğini hatırlıyor. Ardından herkese davet gönderen Raymond'un babası olduğunu anlıyoruz. Daha sonra idarecinin odasına girdiğimizde yine aynı halüsinasyondan görüyoruz. İdareci ikinci kez elektrik kesildiği için çalışanları azarlarken içeri biri giriyor ve mühendisin evde olmadığını söylüyor. Ardından bir casus içeri giriyor ve bazılarının evde olmadığını ve kaçış planı yaptıklarını söyleyerek daha önce gördüğümüz kartları idareciye gösteriyor. Anlaşılan mühendis de kaçış planına dahil. İdareci de buradan elektrik kesintisinin nedenini anlıyor. Yani kaçmak isteyenler daha önce bir kere daha kaçmaya çalışmışlar ancak başarısız olmuşlar. Notta tarlada buluşacakları yazdığı için idareci ve adamları tarlaya doğru ilerliyor. Ardından halüsinasyon bitiyor. Daha sonra kilitli olan evin anahtarını alıyor ve yola çıkıyoruz. Kilidi açıp 7 numaralı eve girdiğimizde Doktor Selin'den Daniel'a gönderilmiş bir not buluyoruz. Yani kardeşimiz buraya ulaşmış. Çatı katına baktığımızda ise Raymond'ın bıraktığı bir not buluyoruz. Tarlada buluşacaklarını öğrendiğimizde oraya doğru yola çıkıyoruz. Tarlaya ulaştığımızda yaşayan ve hasta olmayan bir kuzu görüyoruz. Doktor Selin'in çalışmaları gerçekten işe yaramış. Devam ettiğimizde daha önce kameradan gördüğümüz o eve ulaşıyoruz. Mutfakta bir halüsinasyon görüyoruz. Doktorun söylediğine göre ona yemek bile hazırlatmıyorlarmış. Bıçak kullanırken kendine zarar vermesin diye. Şömineye baktığımızda Raymond'dan bir not buluyoruz. Artık iletişim kurmanın zor olduğunu söyleyerek kuyunun orayı kullanalım demiş. Kuyunun oraya gidip baktığımızda Doktor Selin'in bir not bıraktığını görüyoruz. Notta Doktor Selin, Norman adlı kişiyi kaçış planına dahil etme demiş. Ayrıca bu notu da biz bulduğumuzdan bu not Raymond'a hiçbir zaman ulaşmamış ve Norman'a da bir davet yollamış. Buradan da kaçış planının nasıl başarısız olduğunu anlıyoruz. İdareciye çalışan casus Norman adında biriymiş. Eve geri döndüğümüzde Doktor Selin'in çalışma laboratuvarına iniyoruz. Aşağıda virüs hakkında önemli bilgiler var. Doktor Selin yaşayan herkesin bağışık olduğunu, insandaki bağışıklığın hayvana aktarılabildiğini, ancak bu yapılırsa insanın öleceğini, iyileşen hayvanların bağışıklığının yeni nesillere geçmeyeceğini not etmiş. Yani tüm bu ekosistemi çalışır halde tutmak için insan kurban etmeleri gerekiyor. Kurtuluş günü saçmalığının ne anlama geldiğini şimdi çok daha iyi anlıyoruz. Devam ettiğimizde Doktor Selin'in bir video kaydını buluyoruz. Videoda diğer insanlara göre daha fazla ve 57 yaşından sonrasını da yaşayabileceği için kendini suçladığını anlatıyor. Laboratuvarda bulduğumuz bir notta ise Doktor Selin yaptıkları her şeyin boşa gideceğini ve kaynak olarak 2 yıllık stok yaptıklarını ancak bunu insanlara açıklamadıklarını yazmış. Yani oyunun başında gördüğümüz o kuralların hepsi aslında insanları dışarıdaki tehlikelerden korumak için değil, insanların kaçmalarını engellemek içinmiş. Biraz daha ilerlediğimizde bir kapının açık olduğunu görüyoruz. İçeri girdiğimizde ise
Ah hayır, bu çok kötü gözüküyor. Baskı yapmaya devam et. Bana diğerlerinin nerede olduğunu söyle.
Laboratuvarda yetkisi olmayan bir kişi tespit edildi. Kendini imha işlemi geri sayımın ardından başlayacak. Lütfen durdurmak için güvenlik kodunu girin. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51.
Hayır, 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 hayır Daniel.
50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41.
Hayır. Daniel. Daniel. Hayır, hayır. Daniel.
Lütfen durdurmak için güvenlik kodunu girin. 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Daniel.
Raymond konuşuyor. Eğer bunu duyan varsa oğlum Daniel'ı kaybettim. Arkadaşlarımı kaybettim. Çatışmada her şeyimi kaybettim. Şimdi büyük oğlum Jim'e sesleniyorum. Bunu duyuyorsan sana ihtiyacım var oğlum. Her zamankinden daha fazla. James, eğer oradaysan lütfen cevap ver. Lütfen. Bir tek ben kaldım.
Açıkçası bu oyunun devamının gelmesini çok isterim. Çünkü oyunun evreni oldukça geniş. Ayrıca açıklanmayan birçok şey var. Mesela insanlar neden 57 yaşında öldürülüyor ya da bizim gördüğümüz halüsinasyonların sebebi ne? Bu gibi soruların cevaplarını belki bir devam oyununda alırız. Tek kişinin yapmış olduğu bir oyuna göre gayet yeterli. The Vanishing of Ethan Carter tadında bir şeyler arıyorsanız Once Alive'a bakabilirsiniz. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.